Dunwich binası Fallout üç haritasının uzak batısında güneye doğru yer almaktadır. Çevresi sivri kayalıklı ve dik uçurumlarla belirlenen verimsiz bir bölgedir. Savaştan önce bina Dunwich Borers L L C isimli şirket tarafından işletiliyordu. Bu da tünelleme ve sondaj için kaya matkabı üreten bir şirketti. Binanın ortasında bulunan kilitli bir bilgisayar terminali, şirket yöneticisinin ses kayıtlarını içermektedir. Ses kayıtları yeni bir matkap piyasaya sürme duyurusunu, nükleer bombaların patlama seslerini ve radyasyonun bilinmeyen bazı kişiler üzerindeki etkilerini ve onları feral ghoul'lara dönüştürdüğünü içermektedir. iki bin iki yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde bina harabe haline gelmiştir. Raider'lar ve Scavenger'lar bu binaya girme riskini neredeyse hiç almazlar ve içeri girenler artık eskisi gibi olamazlar. Bina çeşitli türlerde feral ghoul'ların yerleştiği bir harabedir. Bir dizi ses kaydı ve bilgisayar terminali ziyaretçilere binanın geçmişi hakkında ve Jaime, muhtemelen İspanyol kökenli, adında bir çorak diyarlıya dair bazı bilgiler sağlar. Ana girişin ötesinde ayrı katlar altında bulunur. En derin seviye ürkütücü bir dikili taş mağarasıdır. Ayrıca oldukça yüksek miktarda radyasyon bulunmaktadır. Radyasyon seviyesi yirmi rad seviyesine kadar çıkar. Bina üç bölüme ayrılmıştır. Dunwich binası girişi, terk edilmiş Dunwich harabeleri ve alt odalar. Dunwich binasının derinlerine ne kadar inerseniz o kadar karanlık bir yer halini almaya başlar. Girişe yakın bir yerde bir çorak diyarlı, talihsiz Jaime tarafından bırakılan beş ses kaydı bulacaksınız. Bina içinde daha da ilerledikçe dört ek ses kaydı daha bulunabiliyor ve bu ses kayıtları Jaime'nin Feral Ghoul'a dönüşmesi sürecini bizlere sunuyor. Binanın içinde bulabileceğiniz son ses kaydı, delirmiş ve ghoul'laşmış Jaime'nin kendisinden El Hazret olarak bahsetmesini içeriyor. Binanın ismi olan Dunwich, ünlü korku yazarı Howard Phillips Lovecraft'ın The Dunwich Horror isimli hikayesinden esinlenme olduğunu gösteriyor. Jaime'nin kendisine taktığı El Hazret ismi ise yine Cthulhu mitosundan Necronomicon isimli Ölüler kitabının yazarı Abdül El Hazret isimli Yemenli karaktere gönderme olduğunu gösteriyor. Yani kısacası bu bina bir Cthulhu ve Lovecraft Easter egg'i sayılabilir. Mağara katına indiğinizde ise sizi şu ses karşılıyor olacak. Burada Jaime ile karşılaşacak ve onunla çatışacaksınız. Bir sürü Feral Ghoul ise Jaime'ye eşlik ediyor olacak. Jaime ile ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız bıraktığı ses kayıtlarını sırayla buraya koyacağım. Eğer dinlemek isteyen ve nasıl bir dönüşüme uğradığını görmek isteyenleriniz olursa dinlerler. Dinlemeyecek olanlar için ise şimdiden bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Why the hell would he come all the way out here? Dad's been a little nuts for some time now, but not like this. Leaving me in that crappy old hospital without waking me. Without a goddamn flashlight. I made enough selling the meds we scrounged to have kept us both fed at the colony for weeks. Now I'm almost out of rations, my shoes are pretty much destroyed, and I'm still chasing the old coot. By my last reckoning, he was headed south. Maybe I shouldn't have waited so damn long to start tracking him. Trail's gone cold. Gonna wander with these guys a while. They say they wander the area. Maybe somebody's seen Dad. These guys aren't who I thought they were. Jesus, they killed that family for a sack of rotten vegetables. Getting out of here next chance I can without catching a bullet. Hit a caravan today. Trev didn't see the kid and got popped. I took care of Tawny right then and put one in Thor before he saw her fall. That earned me some grub from the traders. Even better, they saw Dad. He was in pretty rough shape and still has the goddamn book. Trader says it gave him the creeps. Me too. But it's good to know he's still alive, still headed south. He must have been trying to trap food here. I recognize his snares. I can make out a building on the horizon. That must be where he headed. If not, at least I get a roof tonight. Don't like the look of this place. Don't like the smell. Gives me the creeps. Don't want to risk a shot at the crows till I know what's in there. Sneaking in tonight. The raiders told spook stories about zombies in the ruins. Never saw anything like that where I come from. But Lord help me, they're real. Not quite what Thor said, but close. These things look... I think they really used to be people. Sharp knife. Sharp knife to send him to Deep Temple. Flay and say my words. Abdul comes again on the feast of the weaker. Feast uh, for the Deep Temple. Born again. Here. Al-Hazared. Yes. Yes.